Arkadaşlar, tekrardan kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün telefondan kayıt alacağım arkadaşlar. Bilgisayarımda ufak bir sorun oluştuğundan kaynaklı. Yeni bir web site var ve bu web sitede gelir düzeyleri çok yüksek seviyelerde. Yani ortalama bir ay, en fazla 2 ay açık kalacağını düşünüyorum ben sistemin. Çünkü gelir miktarları 15 günde 14 günde amorti ediyor. Yani bu süreçte açık kalırsa eğer çok iyi bizim için. Şimdi arkadaşlar, sisteme bir kendinize ait bir isim belirliyorsunuz ve Doge cüzdan adresinize giriş yapıyorsunuz. Günde yarım Doge'lik size bir profil veriyor. Yani bedavadan veriyor arkadaşlar bunu. Ve şu an başlangıçta %7'lik bir referans bonusu tanımlıyor. Aşağıdaki paketlere geçelim arkadaşlar hemen uzatmadan. 500 Doge'lik, 1000 Doge'lik, 5000 Doge'lik ve 10.000 Doge'lik olarak 4 tane paket tanımlanıyor. Her birinin ayrı ayrı referans bonusu var dostlarım. 500 Doge'lik için %13, 1000 Doge'lik için %15, 5000 Doge'lik için %17, 10.000 Doge'lik için ise %20'lik bir profil verilmiş size. İnanılmaz yüksek rakamlar. Şimdi arkadaşlar, buraya 500 Doge'nin altında bir miktar attığınızda bu ilk paket olan Regular User olarak devam ediyorsunuz kullanmaya. Sadece üzerine ek olarak bir hız ekleniyor ve bu 15 DH olarak geçiyor. Eğer 15 DH'de 0.5 ise ne kadar yapıyor? Mesela diyelim 150 doge attık. Günde ortalama 2,5-3 doge arası falan kazacak. Yani 30 günde falan amorti eder. Ama alttaki paketlerden birini alırsanız arkadaşlar şayet 15-16 günde amorti ediyor neredeyse hepsi. Bilginize. Mesela bu 12,5-13 günde amorti ediyor. Ve en büyüğü 12,5 günde amorti ediyor. Aynen 12. günün sonunda kâra geçmiş oluyorsunuz. Sistemin verim düzeyi çok yüksek. Bundan kaynaklı olarak erken giren arkadaşlarımız olacaksa da çok erken girsinler ilk günden. Ben bu videoyu paylaştıktan 3 gün 4 gün sonra kesinlikle yatırım yapmanızı istemem. Yani büyük zararlara neden olabilir sizin için. Yani sonuçta herkesin parası kıymetli. Şimdi arkadaşlar, depozito yapmak isteyen arkadaşlarımız bu Click to See'ye tıkladığınızda bir cüzdan adresi gelecek. Buraya gönderim sağlıyorsunuz. Minimum 155 Doge gönderiyorsunuz arkadaşlar sisteme. Bilginiz olsun, 5 Doge kesim ücreti olduğundan dolayı bu 150 Doge'u da çekim alabilmek için, yani referans bonuslarını kullanabilmek için yatırım olarak alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi alt tarafta da withdraw bölümü var. Withdraw'da da arkadaşlar minimum çekim miktarınız 50 Doge, bilginiz olsun.
Bunun dışında da arkadaşlar sistemle ilgili olarak canlı desteği gayet hızlı ve aktif şekilde kullanılıyor. Alt panele geldiğinizde burada işlemler gözüküyor. 3 dakika önce, 7 dakika önce, 10 dakika önce sürekli olarak bir yatırım olmuş ve şu an aktif etmiş kendisini. Burada da çekimi almış arkadaş ve şu an geçmiş hesabına. Yani bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. 31 gündür falan açık olan bir sistemmiş tam olarak gördüğüm kadarıyla. Yok, hayır, pardon. Burada profilinizdeki mesela diyelim bizde şu an 150 doge var. 31 günde 184 doge'luk bir miktar olacakmış. Gayet iyi arkadaşlar profile göre. Mesela diyelim 46 gün açık kalırsa veya diyelim ne kadar bir miktar atacaktık? 500 doge'luk diyelim. Bu profil kaç günlük profilde? Hemen bakalım yukarıdan. 500 doge'luk profil 14 günlük arkadaşlar. Şuradan hemen 14'e çekerek toplam alacağımız miktara getirebiliriz. Hemen şöyle çekelim. 14. Biraz ayarlaması sıkıntı. Arkadaşlar toplam alacağınız miktar gördüğünüz üzere 500 doge attığınızda 750'lik bir miktar. Ben daha yani 484 yapmama rağmen gayet yüksek arkadaşlar. Bu sistemle ilgili arkadaşlar aklınıza takılan soru olursa aşağıya yorumlara yazın. Telegram kanalımdan da anlık olarak çekim aldığımızda size bu bilgileri paylaşacağım. Bunun dışında bir bilgi yok arkadaşlar şu anlık. Canlı destekleri var ve reklam çekmek isteyen arkadaşlarımız da sisteme ulaşabilir arkadaşlar. Yani belki size ayrı bir profil sunabilirler. Yani bilmiyorum, şu anlık benimki burada duruyor. Herhangi bir yatırım vesaire alamadım. Yani bu şekilde ilerliyor. Ben kendim yatırım yapacak olursam da maksimum 1000 doge'luk bir yatırım yaparım. Daha da devamı gelmez bu site için. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar şimdilik. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar.